Ymir, modern teistik anlayışın tanrısını yansıtır. Modern bakış açısında Tanrı'nın yaratma eylemiyle ilgili iki baskın görüş vardır. Birincisi, Tanrı büyük patlama anını öylesine hassas bir şekilde ayarlamıştır ki milyarlarca yıl boyunca gerçekleşecek her şey en baştan belirlenmiştir. Bu yüzden Tanrı'nın evrene müdahale etmesine gerek yoktur. Her şey zaten kurulu bir saat gibi işler. İkinci görüş ise Tanrı'nın evrende gerçekleşen her olayda aktif bir şekilde rol aldığını söyler. Yani bir anlamda Tanrı her an yaratmaktadır. Bu anlayışa göre bir nesne yere düştüğünde bu hem maddenin doğası gereği gerçekleşir hem de Tanrı'nın onu yere doğru çekmesinden dolayıdır. Yani nesnenin yere düşme nedeni olarak her iki açıklama da aynı anda geçerlidir. Titan güçleri organik doğaları içerisinde işler. Bu nedenle belirli kurallara tabidirler. Örneğin bir Eldian'ın saf Titan'a dönüşmesi için omurilik sıvısı enjekte edilmesi gerekir. dokuz Titan'dan birine dönüşmek için ise Titan gücünün miras alınması, yeterli enerjinin toplanması ve bir yaralanma ile dönüşümün tetiklenmesi gerekir. Fakat garip bir şekilde daha sonraları öğreniriz ki aslında birisinin Titan'a dönüşmesi Ymir'in yol boyutu aracılığıyla Titan bedeni göndermesiyle olur. Hatta Ymir her Titan'ın nasıl görüneceğine bile karar verir. Onları o tasarlar. Hem de her defasında. Ancak bir yandan da dokuz Titan'ın güçleri iki bin yıl önceki ilk Titan'ın bölünmüş parçalarıdır. Yani Ymir'in bu Titanları keyfi olarak belirleyebilmesi mümkün olmamalıdır. Eğer mümkün olsaydı muhtemelen hepsini aşırı güçlü yapardı. Veya neden her zaman aynı Titan bedenine aynı taşıyıcıya göndersin? Neden bazen zırhlı Titan'ın taşıyıcısına canavar Titan'ın bedenini göndermesin örneğin? Ya da neden tamamen farklı Titanlar yaratmasın ara sıra? Sonuçta tek sınır onun hayal gücü değil mi? Veya neden bazı taşıyıcılar yeterli enerjiyi toplayamadan dönüştüklerinde Titanları eksik bir şekilde belirsin? Ymir her seferinde tamamlanmış bir Titan bedeni gönderemez mi? Sonuçta her şeyi o belirlemiyor mu? Cevap hem evet hem hayırdır. Titan güçleri kendi organik yasalarına göre işler. Ama aynı anda Ymir her şeyi aktif bir şekilde belirleyen kişidir. Her iki durum aynı anda geçerlidir.